Yok, açmıyor, açmıyor.
Kim açmıyor?
Babam.
Belki sessizde kalmıştır.
Ya bugün hastaneye gidecekti. Doktor kontrolü vardı. Merak ediyorum Haluk.
Canım önemli bir şey olsa arardı herhalde. Zaten birazdan gelir öğreniriz. Emine, nasıl geçti tatil? Nasıl köydekiler?
Köydekiler iyi de ya bizim tatilimiz pek güzel geçmedi Haluk Bey.
Niye? Ne oldu?
Yani böyle daha ilk durakta, ilk benzincide hayatımızın gerçekleriyle yüz yüze kaldık.
Neymiş hayatın gerçekleri?
Hayatımıza giren iki yeni sihirli sözcük. Yetersiz bakiye.
Her canlı bir gün yetersiz bakiye sözünü tadacaktır.
Sizin Kapadokya nasıl geçti?
Ay muhteşemdi, muhteşemdi. Hem ne kadar büyüleyici bir yer olduğunu sana anlatamam. Hakikaten bayıldık. Bak sana fotoğraf göstereyim istiyorsan. Bak, bak, bak şimdi. Burası peri bacaları. Bak, bak. Bak ne güzel.
Çok güzel.
Yeraltı şehri. Ya, ya.
Sayemde gördüler. Yani ben söylemesem eğer abuk sabuk yerlere gideceklerdi.
Vallahi haklısın Haluk. Yani senin sayende gittik. İyi ki gitmişiz. İyi ki gitmişiz. Yani ne kadar güzeldi anlatamam. İşte balonlara bak, balonlara.
Aa, peki bindiniz mi bu balonlara?
Tabii ki binemedik. Haluk Bey sabah o saatte kalkamadığı için binemedik.
Sabah 4.30'da kalkıp balona mı bilinir? Bir kere binsek bile hatırlamazdık.
Ya Haluk senin yüzünden kaçırdık. Vallahi kaçırdık. Yani dünyanın en muhteşem manzarasını havadan göremedik.
Göreme zaten, göreme. Bak bölgeyle ilgili espri bile yapabiliyorum.
Ay ay yani.
Anladın mı hani? Göreme, göreme.
Ay Haluk tamam. Öf.
Hoş geldin Kemal amca.
Baba hoş geldin. Neredesin ya? Arıyorum açmıyorsun.
Hoş bulduk yavrum.
Ben gideyim çay getireyim size.
Ne oldu?
Gel babacığım gel.
Merhaba damat.
Senin yüzün niye asık bakayım? Ha?
Bir şey yok ya. Doktor ameliyat dedi.
Ha?
Ana, ne ameliyatı?
Ameliyat mı?
Ya böbrek üstü bezlerimde bir kitle varmış.
Ee?
Ben bir haftadır bununla uğraşıyorum da hani ben size bir şey söylemek istemedim. Ama şimdi doktor ameliyat deyince söylemek mecburiyetinde kaldım.
Ay baba ne demek öyle söylemek istemedim filan. Pardon da yani böyle bir durumda bize söylemeyeceksin, kime söyleyeceksin?
Hayır.
Hakikaten yani.
Hayır ben sizin canınızı sıkmak istemedim. Ama doktor ameliyat deyince başka çare kalmadı.
Ay bir dakika, öyle ameliyat bir kişi dedi diye hemen ameliyat olunmaz. Bir araştıralım, soralım değil mi yani? Öyle olmaz. Bir sakin, bir sakin, dur bir dakika.
Evet, evet. Meltem doğru söylüyor.
Ya ben araştırdım kız.
Babacığım sen şimdi şey yapma. Biz de bir bakalım, araştıralım. Ha, ameliyat olmasına olursun ama biz de bir araştıralım. İçimiz rahatlasın.
İyi madem öyle. Tamam öyle olsun.
Ama bu böbrek üstü bezleri çok önemliymiş.
Ya Kemal amca, önemli tabii. Yani ben mutfakta her gün bir bez atıyorum. Dayanmıyor artık vallahi, eski bezler gibi değil yani.
Ne diyorsun sen ya?
Kemal amca dedi ya böyle tezgah üstü bezinden bahsediyorum ben.
Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Oldu, sağ olun. Biz erkenden orada oluruz. Tamam, sağ olun, sağ olun. Hoşça kalın. Babacığım tamamdır. Bir randevu aldım. Yarın sabah erkenden gidiyoruz. Ben sana adresi konumda atarım. Sen gidersin, ben de geleceğim zaten. Olur mu?
Ya çocuğum benim doktorum da iyi ya.
Tamam babacığım, kötü demedim zaten ama bir doktorun daha görüşünü alalım. Öyle hemen ameliyata girmek olmaz. Ya ne zararı var?
İyi tamam ben hallederim. Senin gelmene gerek yok. Siz gelmeyin. Ben giderim tek başıma.
Olmaz. Beraber gideceğiz.
Ben götürürüm sizi.
Gerek yok Haluk'cum, biz gideriz.
Ya bir dakika, bir dakika çocuklar yapmayın. Yani hep beraber mi gideceğiz doktora ya? Ya Haluk sen işine bak oğlum. Senin işin gücün vardır. Biz gideriz.
Aa!
Ne oldu?
Kemal amca ameliyat olacakmış.
Nasıl ya? Ne ameliyat?
Meltem mesaj atmış işte.
Aa.
Evet bak.
Ya kalk gidelim o zaman. Hayırdır inşallah.
İnşallah önemli bir operasyon değildir Tuna.
Ya ne ameliyatı bu? Senin haberin var mıydı?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hiç haberim yoktu şimdi.
Allah Allah.
Mesaj atmış işte. Yürü kalk gidelim.
Allah.
Dur çantamı alıyorum.
Tamam bekliyorum. Hadi Gönül.
Baba bak, yarın gideceğimiz hoca da ameliyat derse o zaman zaten yapacak bir şey yok. Olacaksın ameliyatı mecburen.
Peki sıkıntı neydi baba? Ağrı falan mı oldu?
Ya yok damat canım. Check-up yaptırdım orada çıktı.
İyi bari baba, en azından erken teşhis değil mi?
Aa, doktor da aynısını söyledi.
Bu iyi bir şey.
Hayır iyi bir şey de ama insan işkilleniyor yani şimdi. Bir de ben bu ameliyattan çok korkarım ya.
Baba o işler artık eskisi gibi değil. Yani tıp çok ilerledi. Öyle kesme biçme falan da yok. Böyle deliyorlar, kapatıyorlar. Öyle ağrısızı falan da yok yani. Hemen oluyor, bitiyor.
Evet.
Ha. O kadar kolay ya.
Evet evet baba, evet.
Hiç problem değil ya artık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine.
Yeni sistem annesi geldi.
Ne haber canım?
Babam morali bozuk.
Haber Meltem, nasılsın?
Azıcık düzeltelim. Hoş geldiniz.
Kemal amca nasılsın, iyi misin? Ne oldu ya?
İyiyim Allah'a çok şükür ya.
Neyin var abi, tam anlamadık biz ya, geçmiş olsun.
Bir şey yok.
Kemal amcanın bezlerine bir şey olmuş.
O nedir öyle?
Ya Gönülcüm şimdi benim böbrek üstü bezlerimde bir kitle çıkmış. Ya doktor da ameliyat diyor.
Ne ameliyatı canım, böyle fırt diye ameliyat olur mu? Dur bir bakalım, böyle bir, yani bir araştırmadan saçma sapan bir şey öyle. Bir dakika. Böbrek üstü bezleri değil mi Kemal abi? Bir dakika.
Stres anında vücuttaki dengeyi koruyan böbrek üstü bezlerinde ortaya çıkan kitleler genellikle başka bir hastalık nedeniyle karın içinin görüntülenmesi ya da ani olarak ortaya çıkan yüksek kan basıncı...
Ne diyorsun oğlum sen?
Hiç, hiç.
Ya arkadaşlar bir dakika izin verir misiniz ya? Hastalığın ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum.
Evet.
Meşgul etmeyin bir dakika.
Ay Tuna.
Ay.
Yani internete girdi ve bir anda yani iç hastalıkları uzmanı kesildi başımıza.
Evet Tuna, internette yazılan şeylere inanılır mı hemen öyle? Aa.
Evet.
Ya bu arada şöyle de bir durum var yani internetteki bilgilerin çoğu bilgi kirliliği.
Tabii, tabii.
Hele böyle sağlık konularında sadece ve sadece doktorların sözünü dinlemek lazım.
Doğru söylüyorsun Meltem. Yani bu hastalık kişi kişiye özel bir durum yani. Böyle internette her yazılana kulak asmamak lazım canım. Yani zaten bir hastalığın en kötü halini yazıyorlar o internette. Tabii, çok önemli bir şey değildir bu, değil mi Kemal amca? Yani.
Ya çocuklar ben şimdi yarın Meltem'in randevu aldığı doktora giderim. Eğer o da ameliyat derse o zaman ameliyat oluruz.
İşte acil şifa inşallah. Ama yani inan bana Kemal abi senin böbrek üstü bezin demek bizim böbrek üstü bezimiz demek. Yani bez olarak diyorum. Yani senin bezin bir bez, yani onun bezi bizim bezimiz anlamında Gönül.
Ya artık giderim doktora. Yani o da ameliyat diyorsa yatarım bıçağın altına.
Aa, hemen bıçak altı falan böyle konuşmalar yapma. Zaten artık laparoskopi denen bir şey var. Çok kolay deliyorlar bir yerden. 5 dakikada hallediyorlar Kemal amca.
Tamam.
Şöyle bir şey yapalım mı? Bence biz yarına kadar bu konuyu hiç konuşmayalım. Gerek yok zaten.
Evet.
Babam bir sabah doktora gitsin, ondan sonra bakarız. Bence biz artık konuyu değiştirelim. Başka bir şey konuşalım.
Evet. <clears throat> Şey yapalım. Daha da nasıl Kemal abi?
Yani böbrek üstü bezlerimin haricinde bir şeyim yok.
Evet.
Haluk, sen konuyu değiştir.
Ben mesela böbrek ızgara çok severim.
Bravo Haluk. Yani muhteşem değiştirdin konuyu. Tuna.
Ben... <clears throat> Sen Selena Gomez. Tanır mısın Selena Gomez'i? Selena Gomez meşhur. Hani Justin Bieber'la böyle aralarında şey vardı. Hani bir dargın bir barışık. Selena Gomez.
Aferin, aferin, aferin.
Güzel şarkıcıdır ha. <laughs> Evet.
Harika, harika.
Ya.
Ha?
Evet. Şey yani biliyorsun Selena Gomez'e çok yakın bir arkadaşı böbreğini veriyor Kemal abi.
Aa.
Yani şey açısından veriyor. Hayır, sen Selena Gomez hastalığı açısından iyi geldi. Yani bir arkadaşı ya şimdi şöyle olmuş. Yani Selena Gomez ağır bir böbrek şey olunca arkadaşı verince yani ayağı
Tuna.
Ay hala devam ediyor.
yani nasıl anlayayım? <clears throat>
Nasıl kız şimdi?
Hangi kız Kemal abi?
Selena.
Hangi Selena?
Hani söyledin ya biraz önce şarkıcı.
Şarkıcı Selena.
Ay.
Ha şey Selena. Ha o Selena iyi herhalde. Yani iyi olmasın. Ama Türk şarkıcıları ona yüz basar tabii yani. O mukayese edilmez. Yani şarkı olarak.
Çay isteyen var mı?
He?
Evet. Sizin de bitmiş çayınız. Ben yenileyim en iyisi. Ha? Oldu o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.